Çünkü onlara sözlerin en güzelini söylemek nasip edilmiş, bütün güzel övgülere layık olan Allah'ın yoluna hidayet edilmişlerdir. En güzel söz kelime-i şehadettir. Yahut hamd bize yaptığı vaadi gerçekleştiren Allah'a mahsustur sözüdür. Kendileri dini inkar edenler, üstelik insanları Allah'ın yolundan ve gerek şehirli gerek taşralı bütün insanlara müsavi olmak üzere kıble ve ibadet yeri yaptığımız Mescid-i Haram'dan engelleyip uzaklaştıranlar bilsinler ki, kim orada böyle zulüm ile haktan ve adaletten sapmak isterse ona can yakıcı bir azap tattırırız. Zira biz vaktiyle İbrahim'e Beytullah'ın yerini belirlediğimiz zaman sakın bana hiçbir şeyi ortak koşma ve benim mabedimi tavaf ederken kıyamda, rükuda veya secdede olarak ibadet edenler için tertemiz tut mabedimi. Hem bütün insanları hacca davet et ki gerek yaya gerek uzak yollardan gelen yorgun argın develer üzerinde sana gelsinler. Gelsinler de bunun kendilerine sağlayacağı çeşitli faydaları görsünler ve Allah'ın kendilerine rızık olarak verdiği kurbanlık hayvanları belirli günlerde Allah'ın adını anarak kurban etsinler. Siz de onların etinden hem kendiniz yiyin hem de yoksula ve fakire yedirin. Bundan sonra saçlarını, tırnaklarını kesip üstlerindeki başlarındaki kirleri gidersinler ve diğer hac görevlerini yerine getirsinler. Dünyanın bu en kıdemli mabedini bir kere daha tavaf etsinler Kabe'yi. İşte durum bundan ibaret. Artık kim Allah'ın hürmet edilmesini emrettiği şeyleri tazim ederse bu Rabbinin nezdinde kendisi için sırf hayırdır. Yenilmesi haram kılınanlar dışında bütün hayvanlar size helal edilmiştir. O halde Allah'ın yasakladığı her şeyden, özellikle pis putlardan ve yalan sözden kaçının. Yalan sözden kaçının. Yalan sözden kaçının.